Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Güney Kıbrıs Rum Yönetiminin terör örgütü P K K P Y D'ye ofis açma izni vermesine ilişkin, "Yarın buradan herhangi bir tehdit olursa Türkiye'ye ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türkleri kardeşlerimize yönelik bir saldırı olursa bunun bedelini ödetiriz. Bu bedel de ağır bir bedel olur. O nedenle ateşle oynamasınlar." dedi. Çavuşoğlu, Estonya Dışişleri Bakanı Eva-Maria Liimets'le bakanlıkta düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu.
Fakat biz Türkiye olarak terör konusunda yani ilişkilerimizin en kötü olduğu ülkelerle bile hep dayanışma içinde olmak istedik ve olduk. Hiçbir terör örgütünü desteklemedik. Yunanistan'da maalesef gerek P K K'lılar gerekse D H K P C'liler, orada kamplar da var, halen var. Orada eğitilen D H K P C'lilerin dönüp de Türkiye'de terör saldırıları gerçekleştirdiği belgelerle de e, ispatlandı. E, D, e, FETÖ'cülerden bahsetmiyorum. FETÖ'cüler de zaten orayı bir sadece transit değil, e, sığınmacı bir ülke olarak görüyorlar ve orada yaşıyorlar. E, sonuçta e, bu terör örgütlerine ofis açtırmak, onlara ev sahipliği yapmak ateşle oynamaktır. Yani Rum kesiminin de terör örgütlerine, P K K'ya bugüne kadar e, desteğini zaten biz biliyoruz. Bu gizli bir şey değil. Ama e, şunu söylemek isterim. Yani burada ofislerini, ofis açmalarına izin veriyorlar. Yarın buradan herhangi bir tehdit olursa e, Türkiye'ye e, ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, e, Kıbrıs Türkleri kardeşlerimize yönelik bir saldırı olursa e, bunun bedelini ödetiriz. Bu bedel de ağır bir bedel olur. O nedenle ateşle oynamasınlar, terör örgütleriyle işbirliği yapmasınlar. Farklı konularda e, biz anlaşamadığımız konular olabilir, noktalar olabilir. Görüşlerimiz e, elbette e, farklı, ayrı. E, çözüm konusunda bile son zamanlarda farklı düşünebiliyoruz. E, ama e, terör konusu çok farklı bir konu. Bu doğrudan güvenlik meselesi. E, bize yönelik herhangi bir saldırı olduğu zaman tıpkı diğer yerlerde olduğu gibi e, komşu ülkelerdeki terör mevcudiyetine yönelik yaptıklarımız gibi bunun da e, bir bedeli olur. Bu bedel de ağır olur. Bunu da e, açıkça söylemek durumundayım.